Bayanlar baylar, sevgili dostlar, hepiniz Çok Oyun kanalına ve yeni oyun serimiz olan Tomb Raider'a hoş geldiniz sevgili dostlar. Dostlarım, bu Tomb Raider'ın e, iki bin on üçte çıkan oyunu arkadaşlarım. E, bugün sizlerle beraber oynayacağız biliyorsunuz. E, bir, yaklaşık bir önce falan Tomb Raider Underworld'u bitirmiştik arkadaşlarım. E, tabii onu bitirdikten sonra yine bir Tomb Raider serisi oynamak tabii ki de lazımdı sevgili dostlarım. Diğer serilerini de oynamak lazımdı. Bunun için ben de e, ondan sonraki e, versiyondan, ondan sonraki daha, daha doğrusu ondan sonraki çıkan oyun olan arkadaşlarım Tomb Raider'la devam etmek istedim. Bundan sonra Rise of Tomb Raider ve Shadow of Tomb Raider'la devam edeceğim sevgili dostlarım. Bu seri bittikten sonra tabii ki de bırakmayacağız Tomb Raider serisini seviyoruz çünkü. E, bakalım arkadaşlarım, ben bu ben bu seriyi çok oynamadım arkadaşlarım. Daha doğrusu bu oyunu çok fazla oynamadım. E, Kardeşim çok sever bunu arkadaşlar. Buradan Duygu'ya selam olsun. O bunun hassasıdır arkadaşlarım. O geçemediği yerlerde bazen bana söylemiştir. Hani şuraya geçiver abi, buraya geçiver abi tarzında söylemiştir. Aa, oynadıysam oraları oynamışımdır arkadaşlarım. Onun için ben de çok merak ediyorum siz gibi. Ee, bakalım neler nelerle karşılaşacağım. Gerçekten oyunun grafiklerinin çok iyi olduğunu biliyorum arkadaşlarım. Dediğim gibi kardeşim çok oynardı, oradan biliyorum. Ee, mekanikleri de güzel sanıyor, sanıyorum sevgili dostlar. Ee, bakalım hikayesini merak ediyorum. Ee, sizlerle beraber ben de öğreneceğim. Evet sevgili dostlarım. Lafı fazla uzatmıyorum. Hemen, hemen oyunuma geçiyorum sevgili dostlar. Oyuna geçmeden önce kanalımıza abone olun dostlar. Olmuyorsunuz bakın. İzliyorsunuz, olmuyorsunuz. Teşekkürler. Evet dostlarım, oyunumuza geçiyoruz. Şöyle ayarlarda kalmışız. Yeni oyun diyoruz dostlarım. Evet, yine normalden biz devam edelim.
A famous explorer once said
Ünlü bir keşif.
that the extraordinary is in what we do, not who we are.
Olağanüstü ne yaptığımızla ilgilidir. Kim olduğumuzla değil.
I'd finally set out to make my mark, to find adventure.
Sonunda macera aramak ve adımı duyurmak için yola koyuldum.
But instead,
Ama bunun yerine macera beni buldu.
adventure found me.
Oo. Arkadaşlar görüyorsunuz grafikler ne kadar değişmiş Underworld'den sonra. Gerçekten inanılmaz. Aa gitti. Aa kafa göz gitti. Aha gemiyi su bastı. Eyvah, batıyoruz.
In our darkest moments,
Batıyoruz Rıza Baba. En karanlık anlarımızda
when life flashes before us,
hayatımız gözümüzün önünden akıp giderken
we find something,
lanet olası bir şey buluruz.
something that keeps us going,
Bize destek olan bir şey. Ne o? Anne.
something that pushes us.
Devam etmemizi sağlayan bir şey. Aha. Oy. Tut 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 tuttu. Aha da tuttu valla. Aa gitti. La tam tuttu dedik ya. Arkadaş her şeyimiz böyle elimize kayıp gidiyor ya. Aha düştük.
Ya kardeşim sen düşerken ayıktın ya. Düşünce niye bayıldın onu anlayamadım. Ha, bayıl, iyi bayılmamış. Ya bayıldı dedim ama bayılmamış arkadaşlar. <laughs> Ama kurtulamayacak herhalde. Kurtuldu. Vallahi kendimizi zor attık. İyi mi? <laughs>
Put some pressure on it.
Hey, yardım edin.
This would happen.
Böyle bir şeyin olacağını biliyordum. Hangi cehennemdeyiz lanet olası? Joanna! Yardıma gel oğlum. Buradayım evlat. Aha! Ne oldu lan? Aha, ağzının üstüne bir tane çaktılar arkadaşlar. Hadi. Burası nere? Çeviren arkadaş Cem Filiz'miş arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz kendisine. Bu ne lan? Ne oluyor lan? La bizi asmış mı o deli? Aha, vallahi asmış. Ana. Oğlum bizi yiyecek mi bu lan? Yemek. Vallahi et gibi asmış bizi bu. <laughs> Help me.
Help! Jonah!
Şöyle sallayabiliyorum arkadaşlar kendimi.
Help!
Help me.
Got to get down.
Aşağıya inmem gerekiyor benim. Evet, benim de bence. Aa, tutuştu vallahi. Eyvah.
I can't die like this.
Aha. Aha, yangın çıkarttık vallahi.
Oh, this is gonna hurt.
Mecbur canımı yakacak biraz, yapacak bir şey yok. Hadi tutuş hadi. Eyvah. Eyvah ayak gitti. Aa. Hayır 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 hayır. As. İş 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 iş. Ulan resmen bölümde hissettim ha.
Hadi. E butonuna basıyoruz arkadaşlar seri seri. Ee, o resmi böğrümde hissettim vallahi demiri. Eyvah eyvah eyvah. Eyvah. Gitti gitti, böğrümüz gitti vallahi.
Oh God.
Aman.
No, no, no.
Oha. Lan biz nereye düşmüşüz lan?
What is this place?
Bu yer ne böyle lanet olası.
What happened to you?
Sana ne oldu böyle dostum? Ateş gerekiyor mu? Oğlum ben ateş nereden bulacağım lan? Şunu alabiliyoruz mu? Ha, alabiliyormuş.
Torture.
Lara çarpma etrafa be kızım. Ha, şurayı yakacağız galiba arkadaşlar. Ha, şöyle. Yap bakayım. Ha, tutuşturdum arkadaşlar. Arkadaşlar yakında gelip E'ye basılı tutuyorsunuz. Ee, yakıyor.
No, we must
Ee, duymuş olmalı. Ya o kadar. Aa, ateşimiz de söndü valla. Lanet olsun. Şuradan tekrar yakalım arkadaşlar şunu. Heh. Ne oluyor? Nereye gideceğiz? E, aldık burada. Şurayı yakabiliyoruz mu? Aa, yaktım valla. Ne oldu şimdi? Oha. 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 Patlama oldu valla, mağara çökecek şimdi. Aa. Lan lan lan. Çökme çökme, ben geçeyim sonra çök. Aa. La git. La git. La git. La git. Oha. Oy. Ben sadece sana yardım etmeye çalışıyorum. Ha, yar- yardım etmeye çalışıyorum tabii. Orada gördüm ben.
Just keep moving.
Dönmüyorum lan geri meri. La git. Geri dönmüş. Adamı asmış oraya. Hala geri dön diyor. Resmen çarmıha gelmiş adamı ya. Hala geri dön diyor bana. Evet, devam ediyoruz dostlar. Nereye çıktık? Anne mağaraymış be. Ne mağaraymış be.
Oh, not again.
Oğlum yerin yedi kat içine mi yerleşti mübarek ya?
Tied. Need to find a way out.
Yardımcı olun. Q'ya basınca e, arkadaşlar bize yardımcı olacak nesneleri gösteriyor burada ama burayı açmamız lazım bir şekilde. Nasıl açacağız?
More fire. Thank God.
Daha fazla ateş. Ee,
What kind of contraption is this?
ne çeşit, ne çeşit düzenek harbiden lan. Arkadaşlar sanıyorum orayı patlatacağız ama nasıl patlatacağız şu anda bilemedim. Şurada bir düzenek gördüm şöyle. Aa, nasıl yapacağız ki? Şimdi arkadaşlar muhtemelen buradan bir şey yakıp Oha. Nasıl olacak? Buradan bir şey mi yükleyeceğiz buna ki? Onu anlayamadım arkadaşlar. Buradan şeyler gidiyor. Şunları patlatacağız muhtemelen de. Bir yakayım bakayım ne olacak. Heh, al yaktım hadi. Heh. Yaktım. Ne oldu? Bakayım onu merak ettim arkadaşlar. Ne oldu? E, e onu yaktık. Tamam, çok güzel. E, ne olacak şimdi? Şimdi e, babam tamam onlar tuttu da. E, ben şimdi buna mı atlayacağım? Aa, mi? Dur bir dakika bir dakika. E, suya düştü şimdi onların hep. He, karşıya geçireceğim onu öyle. He, dur bakayım. Karşıya gidecekler güya. Heh, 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 heh. Evet, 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 evet. Tamam, güzel. Şimdi şuradan arkadaşlarım onları iteceğim aşağıya. Onlar da patlayacak büyük ihtimal. Dur bakayım. Evet, şöyle devam edelim. Şimdi şuradan şunu F ile ittik mi herhalde. Evet. Evet. Aynen öyle. Oy. Of. Of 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 of.
I've got to get out of here.
Buradan kurtulmak zorundayız. Aha vallahi mağara başımıza çöküyor arkadaşlar. Aha kirişler alev aldı. Eyvah. Eyvah. Koş kızım koş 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 koş. Koş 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 koş. Ana hey.
Amanın amanın lan biz nelere maruz kaldık arkadaş. Aa gitti bel mel kalmadı vallahi gitti. Ne bel kaldı ne bir şey kaldı. Devam et devam et. Koş koş koş. Koş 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 koş. Aa, koş. Aa. Koş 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 koş. Lan tepemize yıkıldı lan. Al lan gelmiş. Lan git. Lan git. As. Ana öldük ya. Koş koş. Lan, lan ne duruyorsun? Koş koş. Aha. Lan git. Lan git. Lan git. Heh. Heh. Kaldı mı taşın altında? Şerefsiz. Eyvah eyvah eyvah. Hoppa. Aha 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 aha. Ay eyvah gittik vallahi. Koş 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 koş. Arkadaşlar burada oklara hızlı hızlı basıyoruz. Aha. Oy. Koş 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 koş. Eyvah. Koş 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 koş. Herhalde geldik, herhalde geldik, herhalde geldik. Oy, son anda kurtardık arkadaşlar. Vallahi son anda kurtardık. Vallahi son anda kurtardık arkadaşlar. Öyle ne olmuş buraya la? Uçak uçak düşmüş buraya. Bir an Lost'taki ada geldi arkadaşlar aklıma. Lost dizisini izleme, izleyenleriniz varsa bilir. İzlemeyen de varsa izlesin arkadaşlar kesinlikle. Oy, Tomb Raider nerelere gelmişiz biz. Evet dostlarım. Şimdi ne yapacağız? Şöyle bir devam edelim bakalım. Resim galerisi açıldı. Ana menü ve ekstralar diyor arkadaşlar. Sağ tarafta. Abi bizim bir yer bulmamız lazım öncelikle. Ama her tarafımız kan, kanter içinde.
A lifeboat.
Aa, bir sandal.
Where are they?
Ama onlar neredeler?
They must have gone inland.
İç kısımlara gitmiş olmalılar. Diğer kazazedelerin izini bul arkadaşlarım. Yeni görevimiz bu.
Okay, take it slow.
Pekala. Dostlarım, Tomb Raider Underworld'de de vardı bu mevzu. Biliyorsunuz. Gidiyoruz ama dengeli gitmemiz lazım. Evet, dengeli dengeli gitmemiz lazım. Hop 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 hop. Onu da dengede yön tuşlarıyla sağlıyoruz arkadaşlar, biliyorsunuz. Çabuk geç, çabuk geç, çabuk geç. Koş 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 koş. Aa, geçtik. Oy, yoruldum. Evet, devam ediyoruz dostlar. Ya, tabii birçok şey aynı. E, hikaye farklı. Grafikler biraz farklı arkadaşlarım. Şöyle devam edelim. Şöyle arada bir Q'ya basayım. İşimize yarayacak bir şey varsa. Aa, uçak.
Okay.
Pekala. Devam edelim.
I can do this.
Hop, hop, hop. Hoppa. Hoppa. Yine E ile tutunuyoruz arkadaşlarım böyle bir durumda. Evet, yukarıya atladık. Lan zıpla zıpla. Koş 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 koş. Devam et devam et devam et devam et. Evet, bu tarafa doğru gidiyoruz arkadaşlarım. Şöyle. Lan git ablacığım git. Hadi.
Come on. Come on.
Hadi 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 hadi. Hop. Hop, yine E arkadaşlarım. Evet, şöyle devam ediyoruz. Geçeriz geçeriz. Aa, gitti. Aa, atladık vallahi son anda. Kafamıza düşme. Oy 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 oy. Vallahi boy, boynumuz dedi, biçiyordu arkadaşlar. Ortadan ikiye ayıracaktı bizi vallahi. Evet, şöyle devam ediyoruz dostlarım. Uçak faciasından sonra. Evet, devam edelim. Şöyle arada bir Q'ya basalım. Evet. Şimdi duvara tırmanma. İki kere space'e basıyoruz arkadaşlar. Böyle yüksek yerlerde. Yine aynı şekilde. Ya mekanikler aynı arkadaşlar ya. Önceki Tomb Raider'la.
Sam's pack.
Aha. Evet.
Sam!
Sam. Burada mısın?
They must have come this way. Sam?
Sam.
Roth?
Roth.
Can anyone hear me?
Beni duyan var mı dostlarım?
Got to find them.
Cevap verin. Onları bulmam gerekiyor. Çift yönlü telsiz. Yeni bir donanım ele geçirildi. Evet, hayatta kalanların izini takip edeceğiz arkadaşlarım. Görevimiz bu. Hayatta kalanları bulmak. Zıpladık. Evet, E ile yine. Ne oldu lan? Haydi. Nereye düştük la biz? Aa, girdi.
Şöyle devam edelim dostlar. Fırtınadan saklan. Ya nereye saklanacağım fırtınadan? Evet, geçelim. Yavaş yavaş, sakin sakin. Aa, mağara mı bulduk?
Oh, looks abandoned.
Üşüdüm. Terk edilmiş görünüyor. Bir ateş yakalım bakalım. Aa, su. Oh. Orman suyu. Tertemiz.
Is anyone listening? Please respond.
Dinleyen var mı? Lütfen cevap verin. Burada kaldık Lara. Lanet olası ormanda yapayalnız kaldık dostum. Yine eski yöntemler. Kibrit. Ho, tek tabanca. Tek kurşun. Come on. Lütfen yan. Lütfen yan. Aha yandı. Oh be. Kendime geldik yahu. Isındık. Hala titriyor. Aha. Sinyal. Yok. Hala sinyal yok. Ama kamera parçalamamışım lan, o kadar düştük.
Here's the soon-to-be world-famous archaeologist, Lara Croft, in her native habitat.
Bu dünyanın en ünlü arkeoloğu olacak. Lara Croft kendi yaşam alanında görüntüleniyor.
She's on the hunt for the lost kingdom of Yamatai, home to the fabulous Himiko, mythical Sun Queen, and ancestor of yours truly.
Efsane Himiko. Kayıp Yamatai Kralı ve sizin atanızın elbette.
<laughs> Sam, this is serious.
Oh, sweetie, I know. I'm just trying to lighten the mood here.
Sadece burada havayı yumuşatıyorum.
Everyone's so on edge. What are you so worried about?
He? Neden bu kadar endişelisin?
I'm close to something. I'm sure of it. I just don't know if the others will listen.
Sadece diğerleri dinler mi onu bilmiyorum.
Or even if they should.
Veya dinlemeliler mi?
Lara, you know this stuff better than anyone. Seriously, <laughs> I'm not just saying this to make you feel better. I trust you, Roth trusts you. You got this.
Evet, biz sana güveniyoruz Lara. Hepimiz arkandanız.
Now let's take a break, okay?
Okay, okay. And Sam, thanks.
Teşekkürler Sam.
She's not always this serious, you know?
Her zaman bu kadar ciddi değildir.
Come on, tackle him!
How can you suggest I'm not serious about this expedition, Lara?
Bu keşif gezisi hakkında ciddi olmadığını nasıl iddia edebiliyorsun Lara?
It's not just Sam's family funding us. I put my savings on the line too.
Bu işi sadece Sam'in ailesi finanse etmedi.
We've all got some kind of stake in this. The funding won't last forever, Whitman.
That's precisely why we should push east, not west.
Tabii işte bu neden duygu
No one believes Yamatai. No one believes Yamatai is that far east.
Yamatai.
The books simply don't support it.
Well, whoever wrote those books never found Yamatai.
Aslında bu kitapları her kim yazdıysa Yamatai'yi.
I've talked to Roth about this. There's no point in following in other people's footsteps, Doctor Whitman.
Başka insanların gittiği yolu takip etmenin bir anlamı yok Doktor Whitman.
I refuse to bet my reputation on your hunch. I'm the lead archaeologist here.
And when were you last in the field without a T V crew behind you?
Lider arkeolog benim. Peki arkada bir televizyon kim olmadan yapacağız deneyim var.
Got thirty years experience, two P H Ds, one in East Asian history.
İki doktora yaptım ve biri Doğu Asya'da.
So why don't you just stick to boats, Mister Grimm?
Ship, Doctor Whitman. It's a ship. Don't need a P H D to know that.
Look, going east will take us directly into the Dragon's Triangle.
Ejder üçgen içine girmiş olacak.
That's where we need to go.
Gitmemiz gereken yer orası.
Lara, my little bird, I'd follow you almost anywhere, but that place has a bad energy.
Lara küçük kuşum, seninle neredeyse her yere giderim ama o yerin kötü bir enerjisi var.
Bad storms, more like. Makes the Bermuda Triangle look like Disney World. Sign me up.
The stories about Queen Himiko say she could summon storms.
Himiko hakkında hikayeler onun planı.
Myths are usually based on some version of the truth.
Hmm.
What if Yamatai was somewhere in the triangle itself?
Yok canım.
Well, look, this is the satellite imagery from inside the Dragon's Triangle.
Yamatai diye bir yer arıyoruz arkadaşlar. Bu arada.
That doesn't look good.
If it's wet, I can sail on it.
Oh, don't tell me you're serious.
Ejder üçgeninde bir yerde olduğunu söylüyor.
Reyes is right. We don't have the funds to piss about.
Ve çok doğuda bir yerde olduğunu söylüyor.
It's now or never. Lara's offering fresh ideas and a plan. I'm the captain here. It's my decision.
Buranın kaptanı benim ve kararımdır.
We're going into the Dragon's Triangle.
Ejder üçgenine gidiyoruz. Vay be. Kaptana bak.
Why am I even here?
Kapitein. Haydi bize planından bahset dedi. Kaldı arkadaşlar. Yamatai diye bir yer arıyoruz arkadaşlar. Muhtemelen eski krallıklardan bir tanesi. Bu da takmış kardeşim eski krallığa ya. Ne arkeolog sevdasıymış, ne araştırma sevdalısıymış bu ya. Bıktık ya. Bıktık. <laughs>
I can't just sit here.
Evet dostlarım. Evet dostlarım, burada kalalım şimdilik. Birinci bölümümüzün sonu olsun. Hem oyuna bir giriş yapmış olduk arkadaşlarım. Ee, hem de hikayeyi az çok kafamıza örtüşler arkadaşlar. Dediğim gibi Yamatai diye bir yer arıyoruz. Ee, buranın Ejder Üçgen'de olduğunu söylemiş Lara. Ee, tabi diğer arkeolog doktor e, baş baş arkeolog diyelim artık. Ee, o da burada olmadığını söylüyor. Fakat e, geminin kaptanı inisiyatif oluyor arkadaşlarım. Lara'nın dediği yere gitmeyi git, gideceğini söylüyor ve buraya geliyorlar sevgili dostlar. Tabi bu arada gemileri batıyor falan filan. Lara buraları düşüyor arkadaşlar. Evet, bundan sonra hikaye nereye gidecek bakalım, ben de merak ediyorum sevgili dostlarım. Dostlar birinci bölümümüzün sonuna geldik. Ee, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Tabii ki kanalımıza abone olmayı ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlarım. Ee, ki biz de kendimizi yorumlarınız sayesinde daha çok e, düzeltelim. E, eksiklerimiz varsa onları tamamlayalım. Sevgili dostlarım, bir dahaki videomuzda görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın.